Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Temmuz ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Boğa burcunun uzak akrabalarından bir kayıp yaşanması ve burada hani insanların bir ölümün arkasından hızlı bir şekilde miras veya giden kişinin arkasından konuşulmalara başlar ya. Sizin burada durup düşünüp de sanki insanlara biraz öfkeleneceğiniz bir durumdan bahsediyor bu olayların yaşanması ile ilgili. Ve kendi hayatınızda bir düzen oturtturmak istiyorsunuz. Özellikle aile konularında tamamlanması gereken ya da verilmesi gereken sözler var. Bunları yapacaksınız. Bir düzen sağlayacaksınız gözüküyor. İki parça halinde aile büyüklerinden gelecek olan maddi kaynak sizi bir anlamda ferahlatacak. Kalbinizi ikiye bölmüşsünüz. Bazı konu, bir tarafta güven duygusunu arıyorsunuz ama bir tarafta da aşk var diyorsunuz. Bu güven duygusunu özellikle kafanızdan çıkarmak, karşınızdaki kişiyle aranızdaki problemleri çözmek niyetinde olacaksınız. Biraz toparlanma süreci diyelim. Bu var olan ilişkiler için sözlenecek ama yeni başlangıçlar için de karşınızdaki kişiye güvenebilir miyim sorusu gündeminizde olacak gözüküyor. Nazardan veya sıkıntılardan kurtulmuşsunuz. Anahtar gözüküyor. Özel geçmişteki niyet ettiğiniz bir şeyin anahtarını yeniden yapma çabanızda olacak. Kısa bir yolun ağzında bir görüşme yapacaksınız. Bir imza işiniz var. Aile işleriyle uğraşanlar için özellikle bu dönem imza konuları daha çok gündemde olacak ama atacağınız imzaya dikkat etmeniz gerekiyor. Ekstra sorumluluk getirebilir. Kısa kısa yolculuklar, kısa kısa cevaplar diyelim. Aslında netleşme ve sizin hayattan beklentilerinizin de netleşmesi var burada. Bu olayların içerisinde bazen kafam karışıyor dediğiniz noktada her şeyin sizin yerinize ifşa olup netleşmesi gözüküyor. Korkularınızdan kurtulacaksınız. Avucunuzun içerisinde duanız var. Son 3-4 aydan beri özellikle ettiğiniz duaların gerçekleşmesi, ferahlığa çıkma durumunuz var. Bir şeyin taçlanma durumu, yani yaptığınız bir iyiliğin veya yaptığınız bir araştırmanın karşılığını, mükafatını görmek durumunda olacaksınız.
Kafanızın içerisinde yolculuklar var ama yolculukları ertelemek durumunda kalacaksınız. Çünkü onun öncesine geçecek olan yeni düzenlemeler, yeni başlangıçlar yapmak isteyeceğiniz bir süreç içerisindesiniz. Geleceğe dair planlarınız var ve bu planları gerçekleştirebilmek adına bazı eğitim de olabilir bu durum ya da etrafınızdaki insanlarla görüşüp planlama yapma çabanız da gözüküyor. Arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz ama bir taraftan da duygular anlamında gidemiyorsunuz. Köklerinize bağlı olmak diyelim burada. Tam anlamıyla bu. Fakat şunu da söylemek gerekiyor. Bu köklere bağlılığın içerisinde yenilik de istiyorsunuz. Yani cevaplar aslında kendinizde ama siz hayatı planlamadan bu cevapların da ortaya çıkması pek mümkün gözükmüyor. Bu dönem hayatınızı planlayıp kafanızın içindeki hedeflerinizi netleştirip ona göre davranış gerçekleştireceksiniz. Bu davranışların içerisinde gelecekle ilgili bir ev planınız, kalbinizde hissettiğiniz ya da niyet ettiğiniz bir şeyin yarım kalmış bir hikayenin tamamlanması diyor burası. Zaman ve planlama yapacaksınız. Kendinizi, hayatınızı organize edeceksiniz. Uzun zamandır beri, daha doğrusu son 2 yıldır beri biraz savrulmuş bir hayatın içerisinden çıkıp düzen sağladığınız yeni bir sürecin içerisinde olacağınızı gösteriyor. Kalbinizin içerisinde 4 farklı niyetiniz var. Bu 4 farklı niyetin içerisinde bir imza işi, 3 tane de müjdeli haberiniz var. Şimdi bunlarla ilgili haberler gelecek gözüküyor. Bir de 4. bir niyetle ilgili bir imza işi var. Ve işinize burnunu sokan bir erkekle ilgili de arkadaş çevrenizden gözüküyor. Tedbir almak ya da bu konularda onu pasifize etmek isteyeceksiniz gözüküyor. Şimdi bir kişiyle iş ortaklığı niyetinde olabilirsiniz. Veya iş ortaklığı için size teklif gelebilir. Küçük küçük haberleriniz var, imza işi var ama 9 rakamında T harfi ile ilgili geçmişten gelen bir olayın çözülmesi, toparlanması ve sizin hayatınızda bir şeyin tamir edilmesi var. Şimdi olay farklı ama sizde neyi tamir edecek diyebilirsiniz. Aslında duygusal olarak bir şeyin tamir edilmesinden bahsediyor burası. Yapmak isteyip de yapamadığınız konularda cesaret alacaksınız.
İki parça halinde elinizden çıkacak olan para var. Ve iki tane de hiç beklemediğiniz yerlerden size maddi kaynak destek gelecek gözüküyor. Bir başlangıç yapacaksınız ama aile kurumunun içerisinde bazı yerde destek alamadığınız için kendinizi yalnız başınıza yapmak ihtiyacı içinde bulabilirsiniz. Bu olaylar bazen kafanızı karıştırabilir ama şu var, kendinizi durdurabilecek tek şey yine kendinizsiniz gözüküyor. Şimdi arkanızdan çevrilen dolaplar veya başlangıç aşamasında olup da kendinize anlatmaktan bile kaçtığınız olaylarla ilgili yüzleşmeler var. Bu geçmişin telafisi de olabilir, geçmişi cezalandırmak da olabilir. Burada bir kapalı dosyanın açılıp insanlar tarafından değil ama sizin gündeminize siz kendiniz gündeminize getirerek bunu çözme taraftarı olacaksınız. 2 hafta içerisinde hem aile problemleri hem sizin gelecek kaygılarınız, bunlarla ilgili kafanızın karışıklığından çıkıp plan yapacaksınız gözüküyor. Onun dışında iki tane müjdeli haberiniz var. Evinizin, hanenizin içerisinde bir düzen koruma var. Aşk ilişkiler konusunda var olanı tamir etmekten bahsediyor burası. Ama yeni başlangıçlar diyebileceğim bir süreciniz yok. Fakat sağlık konusunda uyarı veriyor arkadaşlar. Şimdi buradaki özellikle kendinizi bir süredir ihmal ettiğiniz bağımlılık veya bağlılıklarınızla ilgili sıkıntılar yaşayacağınız. Mesela alkol bağımlılığınız varsa zehirlenme yaşayabilirsiniz. Bu dönem bunlarla ilgili uyarılar veriyor. Dikkatli olmanızda fayda var derim. Evet, boğa ve yükselen boğalar için birinci niyetiniz. Şimdi uykusuz geceleriniz var ve bazı konularda anlaşılmayacaksınız. İnsanlar tarafından sanki görünmüyormuş gibi hissettiğiniz durumdan çıkış yaşamak için yol arayacaksınız. Dokuzlu vakitler sizin için önemli olacak. O zamana kadar çözüm bulmuş olacaksınız. İkinci sorunuzla ilgili gittiğiniz yol doğru. Vereceğiniz savaşı da kazanacaksınız ama burayı biraz da organize olarak savaşçı gibi düşünüp plan yaparak ya da hedefinizi belirleyerek yapmanızda fayda var derim. Üçüncü niyetiniz veya sorunuzla ilgili kendi kısmetinizi kendi elinizde barındırıyorsunuz. Yapmak istediğiniz şeyi doğru hedefe ulaşmak açısından netleştirdiğinizde önünüzde hiçbir engelin kalmadığını da söyler burası. Bu anlamda üçüncü soru sizin için daha olumlu cevap veriyor.
Aşk ilişkiler konusunda kendinizi doğru ve doğru yolda bulacaksınız. Bazı şeyler için savaşmaya değer diyeceksiniz ki bu savaş değil de karşınızdaki kişilerle yeniden bir başlangıç yapmak gibi ya da var olanı düzeltmek anlamında gözüken bir durum. Çünkü iyileştirme kartıdır bu kart. İlişkinin iyileşmesi, toparlanması, düzelmesi olarak gözüküyor. Ve kalp kırıklığı yaşamaktan korkuyorsunuz. Bazı yerde sizin de kalbiniz kırılacak. Fakat bu dönemin sonunda geçmişi bırakıp Temmuz ayı özellikle geçmişten ders aldım, yeniden yaralarım sarılacak diyeceğiniz bir durumda oluyorsunuz. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Temmuz ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.